Alo.
İyi günler, Oğuz Ekspres mi?
İyi akşamlar abi, evet.
Mesaj gelmedi bana, halıları aldınız, ne zaman geleceği hakkında, fiyatının hakkında hiçbir şey mesaj da gelmedi, kağıt da vermediniz.
Nereye abi şey?
Eşrefpaşa Mahallesi, Zehra Çınar.
Abi araya pazar girdi. Bugün çalışmıyoruz. Yarın gelir mesajımız. Halıları al.
Ama halıları aldınız.
Abi aldık halıları da dükkana götürüp indirmedik. Halıları aldık. Servis arabası evin önünde bekliyor.
Peki sorayım ben, ne zaman gelir?
Çarşamba günü gelir abi.
Tamam. Yani kurumadan gelmesin de ya da temizlenmeden.
Abi biz halıları yıkamaya aldık zaten. Niye temizlemeden getirelim veya ıslak mı teslim ediyoruz hani?
Ha. Pardon, ben kim Mevlüt, sizin isim neydi kardeş?
Mehmet benim ismim abi.
Mehmet kardeşim, ben kaç tane alıcı evi yedim, kimisi ıslak ıslak gönderdi, kimisi temizlenmeden gönderdi. Ben sizi size daha önceden gönderdim, denedim, temiz gönderdiniz, kurutmuş gönderdiniz.
Vallahi abi şimdi
Gene aynı şekilde temiz ve kurumuş şekilde istiyorum Mehmet Bey.
aynı şekilde gelir abi. Bizim sistemimiz değişmez.
Anladın mı? Bir dakika. Tamam Mehmet kardeşim benim.
Ne bir dakika abi, hayırdır?
Pardon.
Gecenin on birinde aramışsın bır bır, hayırdır?
Ama sen konuşmamı kesersen anlatamam ki derdimi. Hayırdır diyorum ve konuş...
Ya ben de sana diyorum, ben aldığım işi doğru düzgün yapmadan teslim etmem. Merak etme.
Ben bak, ben konuşmam bittiği zaman ancak benim ne demek istediğimi anlarsın sen benim Mehmet.
Ya ben anladım senin demek istediğini de biz de standarttır. Biz yaptığımız işi garantili yaparız.
An evet.
Herhangi bir sorun sıkıntı yaşatmadan halıları teslim ederiz.
Ama anlamamışsın işte sen benim ne demek istediğimi.
Ne istiyorsun abi, derdin ne?
Çünkü benim sözüm, sözümü kestiğin için anlamadık. Benim sözüm bitmeden konuştun, lafımı ortasından böldün.
Lan abi gece gece piyangodan mı çıktın, gözünü seveyim ya.
Kardeşim gene sözümü kestim bak. Bak benim derdimi an, yani anlat, anlatma, yani, yani halımı yıkamak istiyor musun sen benim?
Ya aman nalet olsun, yıkamayan istemiyorsan geri bırakıveren sabahleyin.
Hayır lan, halımı yıkamamı istiyorum ama eğer sen benim de dinlemeyeceksen ben nasıl anlatayım derdim.
Lan abicim ben de diyorum ki her şeyin bir vakti zamanı vardır. Saat on bir olmuş diyorum. Şimdi mi geldi aklına? Gündüz arayadın abi.
Ben sabit telefonu aradım. Sabit telefondan mı cevap veriyor musunuz? Yani o zaman
Ya sabit telefon cep telefonumuza yönlendirmede. Dükkanda kimse yokken mecburen telefona yönlendiriyoruz.
o, o zaman kesin yönlendirmeyi, rahatsız oluyorsan.
Niye keseceğim abi? Ben beşte, saat dörtte çıkıyorum dükkandan kardeşim.
Rahatsız oluyorsan yönlendirmeyi kes.
Beni altıda arayan adamı niye keseceğim ben? Ya senden mi öğreneceğim bu işi?
Ben de ya o zaman yönlendirmeyi istemiyorsan
Ya derdin ne diyorum ben de sana? Derdin ne ya? Sen ne istiyorsun? Alım kuru gelsin temiz gelsin. Bu mu sıkıntı? Biz de gelir diyoruz işte.
benim de, benim derdim sözümü kesmeden benim lafımı dinlemek.
Ya neyini dinleyeceğim diyorum. Sen bana derdini anlattın, ben de sana derdimi anlattım ha.
Hayır, anlatamadan sözümü kestim.
Ya sen piyangodan mı çıkıyorsun gece gece bak vallahi cinlerim tövbe yarabbi ya Resulullah. Ya sabır ya.
Ne, ne, yani ne, ben sana kötü bir şey demedim ki sen ne diye hemen bana kabarıyorsun?
Ya ben de sana kötü bir şey demiyorum. Sen bana halım kuru gelsin başkasına verdim, ıslak geldi birine verdim, kirli geldi dedin. Ben de ikisi de olmaz, halın teslim olur. Bugün pazar dükkan açmadık. Elemanlar izinli. Yarın sabah mesajların gelir. Bunu dedim, ne var bunda?
Ya ama sözümü kestin sen benim.
Ne oldu o zaman? Dünya mı yıkıldı sözünü kestiysem? Allah Allah.
Ya anlatamadım derdim, onu demek istiyorum ben sana.
Derdin ne o zaman? Anlat diyorum ben de, hadi anlat.
O zaman sözümü kesme, beni bekle biraz. Yani tamamı bitsin. Bak sözümün lafım tamamı bitsin. Ondan sonra anlat.
Lan abi Allah karına sabır versin. Tövbe ya Rabbi. Gözünü seveyim kapat tamam ya. Yarın gelir mesajın mesajın. Yedin vallahi.
Hayır canım. Ben bak sen beni hala gene kestin lafımı. Gene kesiyorsun şu anda.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammeden Resulullah. Buyur abi ne istiyorsun?
Bak benim sözümü kesmeden dinleyeceksen konuşayım.
Ha dinleyin hadi.
Heh. Şimdi kardeşim benim.
Heh.
Sen ne zaman aldın benim halıları? Bugün sabah mı? Sabah aldım. Dün sabah mı aldın? Ne zaman aldın? Dün sabah mı aldın benim halıları?
Sen ne zaman verdin bilmiyorum abi. Ben günde üç yüz tane eve gidiyorum. Hatırlamıyorum yani.
He, sabahın aldım tamam mı?
Evet tamam.
Sabahın, e tamam sabahın halıları götürüyorsun da e, götürüyorsun da mesajı atmıyorum. Bak ben ben burada kimsin? Yani ne, ne, neden yani götürüyorsun halılarımı? Ne, e, ama kağıt vermiyorsun.
Ee? Lan kıçı kıytırık dört tane halına mı kaldım senin? Ben yirmi senedir halı yıkıyorum. Ya git lanet olsun.
Sen benim gene sözümü kestin.
Ya hay anasını sözünü mözünü tövbelerim estağfurullah ya.
Ya, neden sözümü kesip duruyorsun? Ben sözümü anlatamıyorum sana.
He sen ben demek istediğini anlıyorum ben senin. Sen halımı halımı gördün mesajımı atmadın.
Ya sözümü keserek nasıl anlayabiliyorsun sen benim sözümü keserek?
Kardeşim ben de diyorum ha kesmiyorsun hadi sabırla dinliyor ya. Yok vallahi bugün sen piyangodan çıktın. Buyur abi.
Ya ben bak ben senin sözünü kesmeden dinliyorum ama sen de benim sözümü kesmeden dinlesen anlaşırız.
Ya arkadaş. Ha. Kamera şakası falan mı ben vallahi beni mi deniyorlar sınıyorlar tövbe yarabbim.
Evet. Kamera şakası falan değil. Bak benim adım Mevlüt Çınar.
Tamam.
Ben kendimi tanıtıyorum sana. Ben sana bugün hal, halılarımı sana veririm sabahleyin, tamam mı?
Tamam.
Ama sen bana fiş, ne kağıt verdin Mehmet kardeşim benim, ne e, mesaj attın, tamam mı?
Ha. Ha. Tamam. Tamam.
Ne bir şey yaptın.
Tamam dinliyorum.
E, o
Bak sabırla dinliyorsun evet.
e, tamam sen ne, ne de mesaj attın ama halılarımı aldın gittin.
Tamam. Tamam. Aldım senin halıları sattım ben biliyor musun?
E, yani sen
Ben hırsızım.
kardeşim sen ben empati yap bak. Sen beni dinlemiyorsun.
Lan neyin empatisini yapacağım? Ben de sana diyorum ki aldığım gün pazar günü çalışmıyorum.
Ne?
Dükkana gitmedim. Dükkan e, açılmadı. Halıların ölçülmedi. Ben neyin mesajını atacağım sana diyorum. Ölçmedim halıyı.
Ben daha Ben daha tamamını bitirmeden ne konuşuyorum daha? Gene bak ben hala bitirmeden sen gene girdim. Ne demek istediğimi anlamadan gene
Lan dayı küfür mü istiyor canın gece gece kapat şu telefonu lan başlatma lan kilimini.
ben küfür falan etmedim bak ben sana karşı. Hala küfür etmiyorum. Ben sana derdimi anlatmaya çalışıyorum.
Ben de sana derdimi anlatıyorum. Diyorum ki yarın gelir senin kafan mı güzel? Anlamadım ben ne yapmaya çalışıyorsun ya Allah Allah.
Yapmaya çalıştığım derdimi anlatmaya çalışıyorum. Sen benim sözümü kestiğin için hala anlatamıyorum.
Lan dayı da senin konuşman bitmiyor. Sen dulgar gibi konuşup duruyorsun ben anlamadım bu işi.
Çünkü sözümü kesiyorsun, anlatamıyorum.
Allah.
Bak, bak her seferinde baştan başlamak zorunda kalıyorum sen böyle yaptığın için.
Heh. Tamam. Ben de sana diyorum ki senin halının, kiliminin, senin ver bir sıyıttırın çünkü benim biraz sıkıntılı ben biliyorum ben kırk altılıyım.
Bak ben, evet,
Ondan sonra birbirimizi kırarız.
evet.
O yüzden hiç birbirimizi kırmayalım yarın sabah akıllı akıllı konuşalım. Gece on birde iş yapmayalım yani.
Kardeşim bak ben o zaman bak benim sözümü kesilmeden dinleyeceksin. Ben de ben de anlatacağım derdim o zaman bak. Yani sen madem anlaşmak istiyorsun, ben de anlaşmak istiyorum.
Dayı derdin bitmiyor ki senin sözün bitme. Ha dinleyin hadi bir daha sabırla dinleyin.
Çünkü kesip duruyorsun.
Hadi başa dönelim tamam. Ben senin halıları aldım bir gün sabah hangi günse neyse aldım götürdüm. Fiş vermedim, fatura vermedim. Ölçülerin mesajını yollamadım. Ben inmeyeyim, cinmeyeyim. Buraya kadar anlaşıldı. Tamam sonrası ne abi?
Sen konuştun bak şimdi. Ben onları başta anlatmak zorunda kalacağım. Şimdi bak sen benim pallarımı sabahına aldın götürdün. Ne fatura verdin, ne mesaj attın, ne başka hiçbir şey yapmadın. Şimdi empati yapsan kendini benim yerime koy.
Koydum.
Peki yani koydun ha.
He.
Benim bu adam benim halılarımı aldı. Ne mesaj attı, ne fatura verdi, ne hiçbir şey yaptı.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ben yani tedirgin olmaz mısın? Ben sana hiçbir ittihamda bulunmuyorum.
Lan dört tane halı alıp dört sene yaza anasını satayımların vurun kafayı yatarın gecenin on birinde bunu mu düşünürüm ben? Senin kafa güzel vallahi.
Gene kestin sözümü.
Dayı sabrımı zorlama. Bak yemini billahi ediyorum.
Zorlamıyorum.
Gün yüzüne çıkmamış küfürler ederim. Ben sinirli adamım. Ben kırk altılıyım bak kapını duruyorsun. Etme diyorsun sana.
Tamam kardeşim. O zaman yarın hallarım bak ben madem öyle söylüyorsun benim sözümü de dinlemiyorsun.
Heh.
Sözümü kesip de duruyorsun.
Lan konuşman bitmiyor.
Madem
Senin karın ailen Allah sabır versin. Nasıl bir adamsın ya?
tamam ya, yarın getir kardeş. Ben madem öyle diyorsun ben ne diyeyim sana?
La halın amını din.
Sen sözümü dinlemiyorsun.
Bak tövbe ya sabır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammeden Resulullah.
Tamam.
Tamam. Sabır çektim devam.
Bak yarın.
Yarın e, yarın he, tamam halların getirin.
Hı.
Tamam kardeş oldu. Hadi iyi geceler. Saat on birde arama bir daha beni. Sağ ol. Hadi senin kafa güzel.
Tamam hadi.
Yalnız benim karşıma çıkma vallahi bunun hesabını bilmiyorum.
Tamam.
Çok sinirlendim şu an. Ben sabaha kadar uyuyamam. Sen şimdi uyursun yalnız rahat rahat.
Tamam yarın getir. Ben, biz anlaşamıyoruz abi. Sözümü kesip duruyorsun sen. Ne yapayım ben?
Senin sözüne de sana da dilini kesmediğime dua et diyorsun. Sen sus lan bile. Ya sabır ya Resulallah.
Tamam sus.
Kapat lan.
Tamam kapatıyorum. İyi günler.